Hii, baban getirmiş. Ay, iki tane daha yavrumuz geldi. Şimdi evini kuracağız Marshmallow'un. Ben sürüklemeye çalışırken Herkül kaldırdı götürüyor. Komşuluğa geldim. <laughs> Eva da gelmiş. İşte burası yavru kedilerimizin evi oldu. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bu kedimiz doğurdu. Ama sadece bir tane yavrusunu buraya getirebiliyor. Diğerlerini getiremiyor.
Evet.
Şimdi biz ona ev yapacağız buraya.
Yarısını alayım mı? Göstereceğim size.
Ama izin vermeyebilir Marshmallow. Al istersen bir dene bakalım. Şuraya Eva'nın oyun evini getireceğiz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz ev var ya şuradaki. O oyun evini. Şunu işte. Onu getireceğiz. Buraya koyacağız. İçine de bir şeyler koyacağız.
Aç.
Ve bebek kedilerin hepsini getireceğiz arkadaşlar. Şimdi abi getiriyor. Marshmallow'un doğurduğu yerdeki abi getiriyor.
Tutar mısın? Anne dedim.
Tutayım canım. Bırak sen oradan. Hah, tuttum.
Ben marshmallow'u sakinleştirirken alıyorum arkadaşlar. Bak.
Bu yeni yeni yavrusu siyah beyaz.
Evet.
Bir tanesi gri beyaz. Bak korkuyor anne sence. Bırak kızını. Bir bırak anneciğim çocuğunu yanına. Yanına koy, korkmasın.
Şuraya koyalım.
Tamam. Bebek kedileri çok elimize almayalım.
Arkadaşlar bebek kedileri elimize kucağımıza alınca biraz canları acıyabiliyor arkadaşlar.
Evet, o yüzden dikkat edelim.
Çünkü hafif diye arkadaşlar.
Evet, hafif diye arkadaşlar. Getireceğiz diğer bebeklerini. Hii, baban getirmiş.
Baba.
Ay, iki tane daha yavrumuz geldi. Şimdi evini kuracağız Marshmallow'un. Ay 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 ay. Arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Eve kaçıyor. Yavrusunu da ağzında bizim eve taşımaya çalışıyor. Oy.
Kardeşleri. Az önce biz bunu görmüştük arkadaşlar.
Evet, bunu görmüş. Koy annesinin yanına, annesi tedirgin oluyor.
Uyutayım ben bunu.
Uyumaz öyle, annesinin yanına koy. Şaşkın bak, annesi korkuyor. Tamam, hadi gel evini hazırlayalım biz. Hadi bana yardımcı ol. Evini hazırlayalım kedinin. Hop, gidelim arkadaşlar. Şimdi hazırlayacağız. Evet, bir şey sereriz. Çimenlere koyarız. Şunu nasıl taşıyacağız? Yardım mı istesek babana? Çitlerle de etrafını olmazsa kapatırız diğer kediler gelmesin diye. Hem Eva'nın bu evinin kedi girme yeri de var.
Ama
Dur bakalım.
marshmallow da gelmesi lazım.
Evet, doğru. Şimdi bunu buradan almamız gerekiyor. Eva da buraya bir sticker yapıştırmış. Bakalım. Böyle çeke çeke götüreceğim gibi. Bayağı çektim ya. Help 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 help. Yardıma ihtiyacım var. Fua, Herkül geldi. Ben sürüklemeye çalışırken Herkül kaldırdı götürüyor.
Havuza atmıştık.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımızda bir video var. Buraya attık, onun içine girdik. Tanju içinden oyuncakları çıkarttı dalarak, değil mi? Evet, sualtı kamerasıyla da çektik. Şimdi bu evi kedi evi yapacağız.
Anne ben de dibine dalacağım biraz da.
Tamam, sen de dalarsın.
Dibine.
Evet, süper. Şöyle köşeleyelim mi? Su gelir mi köşeye? Tamam, su gelmeyecek bir yere. Su gelmeyecek bir yere yerleştireceğiz. Sonra kedileri içine koyacağız.
Tane
Elleme anneciğim, bırak kedileri. Marshmallow panik oluyor. Hadi gel bakalım evine.
bunu yönünü
Bu tarafa su gelmiyor herhalde, değil mi?
Buna gelmez.
Tamam, süper. Eva nasıl?
güzel.
Sen de içine istediğin zaman girebilirsin kedileri sevmeye. Tamam mı? Süper oldu bence. Şimdi içini yerleştireyim ben bunun.
Anne içinde bir şey var.
Evet, içine bir şeyler yapmamız lazım. Yine de yavru kedilerin kaçmaması için. Değil mi? Yine etrafı kapalı bir şey olması lazım. Yine bu kartonu mu koysak acaba? Yavru kediler kaçmasın diye, ne dersin?
Koyma.
Ama aşkım, yavru kediler kaçmasın diye içine kartonla birlikte mi koysak? Çünkü düşerler sağdan soldan. Bunların küçük bir şey de olması gerekiyor.
Ben bile anne
Bir düşüneyim başka ne olabilir diye. Çünkü anne kedi çok terliyor bunun içinde de. Üst kapaklarını mı kesebiliriz?
bak.
Anneciğim koy koy, yavruyu koy. Gel bir taşıyalım. Marshmallow, taşınmaya hazır mısın? Seni taşıyacağız şimdi. Şu kartonun üstlerini kessek mi Eva, ne yapsak ya? Düşünüyorum daha düzgün böyle kutu gibi ne yapabiliriz diye. Sana acaba yatak gibi bir şey mi alsam? Bep'in yatağı var mıydı? Yoktu değil mi? Yok. Bep. Nasıl bir yatağı vardı ki? Peluş yatağı mı? Ben niye hiç hatırlamıyorum? Şuralarını bir kopartalım. Kartonun üstlerini kestim şimdi elimle, böyle koparttım. Şimdi bu kartonu taşıyacağım. Video çekemeyeceğim tabii çünkü kediler korkmasın diye videoyu bırakacağım. Oraya götürdüğümde tekrar çekeceğim. Evet arkadaşlar, kediyi şimdi evine koydum. Zili çalıyor mu? Komşuluğa geldim. <laughs> Eva da gelmiş. İşte burası yavru kedilerimizin evi oldu arkadaşlar. Tanıtayım size. Böyle bir kapısı var. Bu kapıdan biz girip çıkacağız. Burada şöyle bir penceresi var. Böylece büyük kediler rahatsız edemeyecek. Buradan yavru kedilerimizin <laughs> komşu.
Komşu.
Anne kedi girip buradan çıkabilir.
Evet.
Yavru kediler de büyüdüğü zaman atlayamayacaklar ya, oradan girip çıkabilirler. Burası da bahçesi. Burası da anne kedinin hava alacağı alan olabilir. Ve biz buradan rahatlıkla anne kediyle bebek kedilere bakabiliriz, değil mi Eva?
Anne cam var orada.
Bakın çok güzel oldu bence, değil mi? Vay canına, süper. Ne yapalım başka? Anne kediye su koymamız lazım. Hemen getiriyorum. Anne kedi için mama ve su hazırladım. Dikkatli dikkatli götürüyorum. Eva, anne kedi için mama ve su hazırladım. Senin elinde de kediyi gördüm.
Anne.
Yavru kediyi gördüm senin elinde ben daha demin. Şöyle bahçeye mi koysak? Yavrular yapmasın çünkü. Yavrular suyun içine falan düşer. Şöyle koyalım.
Nereye?
Şöyle köşeye koyalım.
Annesi susamış mıdır? Vereyim orayı.
Baksana nasıl nefes alıp veriyor Marshmallow ya. Yazık ya. Çok terledi herhalde.
Evet.
Sıcak olmuş olabilir bunun içi. Pencerelerini falan açalım. Şu camı da açalım.
Açtım diğeri.
Ha, orası da mı açılıyor? Süper. Bak bak bak, kediler ne yapıyor? Marshmallow'u tutup mamanın yanına götürsen anneciğim.
Tamam.
Al bakayım geliyor mu? Ah yok, gelmek istemiyor.
Çok ağır.
Ben götüreyim. Sen çık istersen bahçeye doğru. Ben de içeri bir gireyim. Bahçesine çıkacaksın. Ben de içeri gireceğim. Ay Marshmallow, ben zor sığıyorum buraya. Bak sana bir yer göstereceğim. Mama ve su koyduk sana kızım. Onu göstereceğim, tamam mı? Kızmak yok, anlaştık mı? Bize kızmıyorsun.
Ben de yavrularını koyacağım.
Sen yavrularını sakın elleme, tamam mı? Bak bak, meme emmek istiyorlar.
Evet.
Ama bir saniye annenize müsaade edin çünkü onun karnını doyurması gerekiyor. Gel Marshmallow.
Şimdi.
Bak suyun da var. Git suyunu iç bakayım. Marshmallow.
Yemin hiçbir şey.
Aa, neyse en azından gördü. Bebekler de burada. Şunlara bakın ya.
Anne ben onu getireyim.
Gözleri bile kapalı.
Geldi.
Hemen geldi anne kedi tabii. Gel. Yavrularını koyalım. Emzirecek galiba. Ama burası evet biraz sıcak. Neyse camlardan pencerelerden biraz esiyor. Orayı kapamana gerek yok anneciğim. Anne kedi onları tutar. Baksana hemen kendine kendine çekiyor. <gasps> Canım ya, canım canım canım. Ne kadar güzel. Sen daha küçücüksün Marshmallow ya. Senin nasıl bebeklerin oldu ben anlamıyorum ya. Sen zaten bebek kedisin Marshmallow. Bak ikisi geldi, şu gelemedi. Gel sen de gel. Burada anneniz. Biz annenizi besliyoruz.
Anne az önce
Ben çıkayım şuradan. Aa.
şuraya gelmiş.
Hangisi gelmiş oraya?
Şuraya.
Aa, düşeceğim.
Şöyle. Anne ezdi. Şu az önce buraya tırmanmış.
Olsun, annesi onu yakalar ağzıyla ısırarak nasıl bizim eve kadar getirdi, taşıdı değil mi?
Şöyle.
Evet, ağzını da bize getirdi. Hadi gel bakalım. Artık onları biraz rahat bırakalım. Arkadaşlar Eva'nın kanalına abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
O da buraya.
Bye bye. Bye bye yapar mısın?
Bay bay.
Bye bye.